Yayına Narin dosyasıyla başlamak istiyorum izninizle bugün. Çünkü Narin dosyasında yeni gelişmeler var. Önemli bir gelişme aslına bakarsanız. Malumunuz Diyarbakır Bağlar ilçesi Tavşantepe mevkiindeki bir köyde bundan tam on yedi gün önce sekiz yaşında küçücük bir evladımız kayboldu. Bildiğin kayboldu. Ee, ve üzerinden geçti on yedi gün, hala Narin'in en ufak bir izine dahi rastlayamamış durumdayız. Fakat e, her ne kadar basın Narin dosyasını gündeme getirmekte biraz geri planda kalsa da şu günlerde iki sebebi var. Birincisi tabii Polat Tahsi, Polatların tahliyesi, siyasette yaşananlar, teğmenler krizi, ekonomide orta vadeli program, yani Türkiye'nin bir günlük hatta bir saatlik gündemiyle herhangi bir Avrupa coğrafyasındaki bir ülke bir sene falan idare edebilir. Dolayısıyla biz de öyle bir gündem yarışı içerisindeyiz ki bazen geri planda kalabiliyor Narin dosyası. Ama aslında Narin dosyası önemli bir dosya, hala aydınlanmış değil. En ufak bir bulguya ulaşılmış değil Narin kızımızla ilgili ve dolayısıyla oradaki sessizlik çok tuhaf. Son derece tuhaf. Ee, Narin dosyasındaki son kırk sekiz saati size özetleyeyim izniniz olursa. Bir kere bir abi vardı, hatırlayacaksınız. Ee, Enes. Enes. Ee, bu abinin işte efendim on yedi on sekiz yaşlarında bir abiden bahsediyorum. Narin'in öz abisinden. Ot içtiği, işte efendim ve veya bir engeli olduğu, özel bir birey olduğu, otistik ya da spastik bir çocuk olabileceği falan ihtimalleri gündeme gelmişti. Evin arkasında bir köpeğe işkence ettiği, tecavüz ettiğinden tut da Narin'e de bir kötülük yapıp bir şiddet uygulamış olma ihtimali e, olduğu senaryosuna kadar her şey gündeme getirilmişti. Niye? Çünkü bu abinin kolunda ısırık izleri vardı, hatırlayacaksınız. Bir değil iki adet. Önce bu abiyi gözaltına aldılar Diyarbakır'da, sonra serbest bıraktılar. Sonra abiyi tekrar gözaltına alıp İstanbul'a getirmişlerdi. Ve İstanbul'daki Adli Tıp Kurumu'nda Adli Tıp Kurumu'nda bir bilirkişi raporu için ufak bir otopsi yapılmıştı. Abinin kolunda gözlemlenen bu iki ısırığın D N A'sı tespit edilmişti. Önce Narin'e ait olduğu söylenmişti o diş izlerinin birinin. Arkasından hayır hiçbiri değilmiş denildi. O arada T R T Haber, Anadolu Ajansı birbirini yalanladı. T R T dedi ki diş izleri Narin'e ait. Anadolu Ajansı dedi ki hayır hiçbiri ona ait değil. Sonra T R T düzeltme yaptı şu şekilde: biri Narin'e aitmiş de biri Enes'e aitmiş. Sonra şöyle bir hikaye dinledik. Bu abi meğerse işte efendim bilemiyorum zihinsel sorunları mı vardı acaba ya da madde bağımlılığı mı, artık siz kendinize göre masalın şeylerini, hikayenin parçalarını tamamlayın. Arada bir işte böyle kendine de zarar veriyormuş. Şiddet içerikli bazı eylemleri varmış. Kendi kolunu ısırıyormuş falan gibi, değil mi? Narin'in babasının amcasının röportajlarını dinledik. Ya aslında çok iyi bir çocuktur o ama bazen işte içine atıyor, konuşamıyor. Öyle zamanlarda böyle e, şiddete temayül gösteriyor. Kendini de ısırıyor. Başkalarına da işte efendim e, şiddet eylemleri uygulayabiliyor falan gibi röportajlar dinledik. Bu abi en nihayetinde bu bilirkişi raporu, otopsi raporu da bittikten sonra tekrar köye dönmüştü. Şu aralar kayıp.
Köyde e, hiç bu Enes Güran'la ilgili bir bilgi yok. Abi Enes'in köyden kaçtığı, kaçırıldığı, uzaklaştırıldığı söyleniyor. Bu çocuk nerede? Narin'in e, abisi olan çocuk. E, şu anda bilinmiyor, bir muamma. Zaten köy tamamen bir sessizliğe bürünmüş durumda. Hiç kimse konuşmuyor köyde. E, herkes birbirini suçluyor. Yani böyle acayip bir şey gibi, böyle Nuri Bilge Ceylan filmi gibi ya da ondan daha da fazla e, Alfred Hitchcock'un böyle gergin e, filmleri olur ya, yani katil kim falan hiç bulunamaz, böyle acayip. Böyle bir gerilim filmi gibi bir iklim var şu anda köyde. E, köydekiler anlatıyor, köydeki kaynaklarımız anlatıyor ve herkes derin bir sessizliğe bürünmüş vaziyette. Hatırlayacaksınız, hem jandarma komutanı hem de bölgedeki güvenlik güçleri komiser yeniden bir arama talep etmişti. Bunun üzerine son kırk sekiz saattir köyde ki aramaların tamamı sıfırlanıp her şey baştan yapıldı. Mezarlıkta aramalar yapıldı, bazı evlere yeniden girildi, bazı araçlar yeniden arandı, bazı kişilerin ifadesine yeniden başvuruldu ve yeni bulgular elde edildi. Bu süre içerisinde amca e, Salim Güran halen tutuklu kalmaya devam ediyor. Mesela bakın bu dosyada da bu amca tutuklu olarak yargılanıyor. Tutuklu olarak yargılanıyor. Yargı süreci bitti mi? Başlamadı bile. Ortada bir suç var. Bu suçla ilgili bazı isnatlar var. İsnat demek yani şu kişi yaptı, bu kişi yaptı, şüpheliler var, durumlar var. Şimdi bu durumlar delillendiriliyor ve mesele aydınlatılmaya çalışılıyor. Bu sırada da baş şüpheli olarak gözüken amca tutuklu olarak tutuluyor, tutuklu olarak yargılanıyor. Savcılık iddianamesini ve bütün delilleri tamamladıktan sonra yargılama süreci başlayacak. O zaman bu amcanın diyelim ki işte aynı Polatlar gibi hakim karşısına çıkartıldığını göreceğiz. Mesela burada da tutuklu olarak yargılama kararı uygulanıyor. Amca tutuklu şu anda. Neden tutuklu? Çünkü amcayla ilgili korkunç iddialar var. Ee, bir kere amca zaten köyün muhtarı aynı zamanda. Bir siyasi partinin de ya üyesi veya ilçe başkanlığını yürüttüğü ifade ediliyor. Amcayla Narin'in e, babası olan Arif Güran arasında bir husumet olduğu iddiaları ortaya atıldı. Bunlar dezenformasyon olabilir. Aslında böyle bir şey hiç yaşanmamış olabilir. Güya Narin'in babası e, e, babasına bu amca, ekranda gördüğünüz bu adam demiş ki bir alacak verecek husumetinden öyle bir acı yaşatacağım ki hayatın boyunca unutmayacaksın. Sonra amcaya ifadesinde bu soruldu ve böyle bir şey demediğini söyledi. E, bunu e, bunu reddetti. Fakat H T S kayıtları var. H T S ne demek? Yani telefonlaşmışlar. Tam da Narin'in köyde ortadan kaybolduğu saatler arasında bu adamla, aynı zamanda köyün muhtarı olan amcayla Narin'in öz babası Arif arasında bir telefonlaşma var. Bir telefonlaşma var. Soruluyor ne konuştunuz diye. Amca diyor ki Arif'in diyor ahırında üç yüz seksen mermi bulundu. Bulunmuş. Ya dehşet şeyler bunlar. Ne mermisi ya? Allah'ın bir köyünde üç yüz seksen mermi. E, dağ başında bir ahırda ne yapıyorsunuz? Ne yapıyordunuz siz arkadaşlar? Nasıl bir köy orası? Nasıl bir korku filminin içindeyiz biz? E, amca demiş ki benden yardım istedi, tanıdıkların var mı diye. Nasıl yani? Silah kaçakçılığı mı yapıyordunuz? Tefecilik mi yapıyordunuz? Yasa dışı madde kaçakçılığı mı yapıyordunuz? Ne yapıyordunuz? Nasıl yapıyordunuz bunca? Yani nasıl yakalanmadınız eğer böyle bir şey yapıyor idiyseniz? Ne cesaretle, hangi cüretle, kime güvenerek bu işlere giriyorsunuz? Yani buralar hep aydınlatılması gereken şeyler ve bu amcayla ilgili kendisinin aracında Narin'in bedeninin kahverengi bir battaniye sarılı görüldüğü bir benzinlik çalışanının ifadesi biliyorsunuz, iddiaları vardı. Ee, ve D N A e, eşleşmesi yapıldı. Amcanın o kullandığı arabayla e, kayıp Narin kızımızın D N A'sı ile ilgili bir eşleşme yapıldı ve bu eşleşmede arabanın içerisinde bir idrar, kusmuk ve kan bulgusunun Narin'in bedenindeki D N A ile eşleştiği e, iddiası e, vardı. Şimdi bugün orada çok daha korkunç başka bir şey e, olmuş. Ben anlamıyorum neden on yedinci günde oluyor bu. Bu sözü edilen araba var ya, nihayet jandarma ve güvenlik güçleri bu amcanın kullandığı ve içinde Narin'in bir battaniyeye sarılı olarak görüldüğü iddia edilen arabanın koltuklarını sökmüşler bugün. Ve bu arabanın koltuklarını söküp yeni bir kriminal inceleme yapmışlar. Ve koltuğun her köşesinde elde edilen bulgularla Narin'in D N A bulguları bir kez daha eşleşmiş. Şimdi bu tabii bu söz konusu tutuklu amcayla ilgili bütün şüpheleri ve iddiaları güçlendiren başka bir bulgu olarak kayıtlara geçti. Çok geç, on yedi gün olmuş ve siz yani daha önce niye bu arabanın koltuğunu sökmediniz ki zaten? Ben hani hakikaten anlamıyorum. Bugüne kadar yaptığınız aramalar, o yayınımda da söylemiştim. Yani aslında tamamen bir masal mıydı, bir şov mu yapıldı bize ve bütün kamuoyuna? Bak ne kadar da arıyoruz falan denerek ne oldu? O sırada deliller mi karartıldı? Bir takım bulgular yok mu edildi? O arama ekiplerinin bir bölümü zaten sahaya onun için mi indi? on yedi günün sonunda bu amcanın o iddialara konu edilen aracındaki, aracındaki koltuklar sökülmüş ve Narin'in D N A'sıyla bu aracın içinde elde edilen bütün D N A'lar yüzde yüz eşleşmiş. Şimdi son bilgi bu. Bugün Hürriyet Gazetesi, Sabah Gazetesi, yayın yasağı devam ediyor ha bu arada. Hani Nasıl bir yayın yasağı? Anlamak mümkün değil. Ama devam ediyor. Ama RTÜK'e sorsanız yayın yasağı var dosyada. Yani mesela bizim bazı haberlerimize getirilen yayın yasağı varsa yayın yasağı vardır yani. Onu deldiğin anda başın dertte. Hemen böyle alırlar seni evden. Hepimiz deliyoruz. Ben de yapıyorum. YouTube yayınları yapıyoruz. Ee, işte efendim birçok başka mecrada, bugün Hürriyet'te mesela Musa Kesler çok sevdiğim, e, ya iyi nitelikli bir gazetecidir. Buyurun Musa'nın manşeti. Hürriyet gazetesi. Bu korkunç bir şey bu arada. Şimdi bunu anlatacağım size. Bu korkunç bir şey. NARİN'İN son sözü çok yorgunum. kırk üç dakikalık sır perdesi. Musa Kesler imzasıyla Hürriyet'in bugünkü manşeti ve Hürriyet'te yayınlandı. Musa şunu yapmış, köydeki kaynaklarıyla konuşmuş. Aynı zamanda savcılık ve e, soruşturmayı yürüten kolluk kuvvetlerindeki kaynaklarıyla konuşmuş benim anladığım kadarıyla. Ve o günün bir zamanlamasını dakika dakika çıkartmış. Beraber bakalım lütfen. Çünkü orada bir bölüm var ki hakikaten tüyler ürpertici. Bize e, Narin kızımızın başına ne geldiğiyle ilgili trajik bir şey söyleyebilir bu. on üç elli. Narin camideki kursa gitmek üzere evlerinin önünden ayrıldı. on dört. altmış dokuz yaşındaki büyük amcası Hüseyin Güran'ın evine uğradı. Biliyorsunuz daha önce anlatmıştım, Güran ailesi burada bu köyde büyük bir aile ve köydeki yirmi beş otuz hane zaten birbiriyle akraba. Arif Güran, Narin'in babası, Salim Güran şu anda tutuklu olarak e, içeride tutulan e, şüpheli. Hüseyin Güran hepsinin büyük amcası. Bu Narin kızımız on dakika içinde evinden yürüyerek amcasının evine uğruyor. Oradan da camiye geçiyor. Niye camiye gidiyor? Bir Kur'an kursuna gitmek için. Bir saat Kur'an kursunda kalıyor. Sonra on beş sıfır beşte camiden düzenli olarak gittiği Kur'an kursundan çıkıyor. Arkasından on beş on beşte yani camiden çıktıktan on dakika sonra okulun önünden geçerek eve giden patika yola giriyor. Her zaman yaptığı şey. Bütün bunları nereden biliyoruz? Savcılık dosyasından biliyoruz. Nasıl kayıt altına alınabiliyor bu saatler? Güvenlik kameralarından ve tabii ki de insanların verdiği ifadelerden. Aile üyelerinin beyanlarına göre bu saatten sonra yakınlarından hiç kimse Narin'i bir daha görmüyor. Bakın, kız buhar oluyor, uçuyor. Sır. on beş on beşten sonra ortada yok. on yedi kırk, bakın geliyoruz, neredeyse iki buçuk saat geçmiş Narin'in e, evine giden patika yola girmesinden sonra. Alınan ifadelere göre Narin evlerinin yaklaşık üç yüz metre uzağındaki caminin orada iki kişi tarafından görülüyor. Bakın şimdi bunu nereden kayda geçiriyorlar? İfadelerde. Soruyorlar, diyorlar ki gördün mü, görmedin mi? Köyden iki kişi yani işte böyle beş buçuk civarında Narin'i Kur'an kursu için gittiği o caminin önünde gördüğünü söylüyor. E peki on beş on beşte patika yola girmişti bu kız.
Evine gitmek üzere. Demek ki eviyle cami arasında on dakikalık bir yürüme mesafesi var. Nasıl oldu da o saatlerde bir buçuk saat sonra yeniden caminin önünde gözüktü? Devam edelim. on yedi elli, on dakika sonra Narin büyük amcası Hüseyin'in evine giderek kapıyı çaldı ve kuzenleriyle kapıda görüştü. Hani camiye giderken uğradığı bir büyük amca vardı ya, on yedi ellide o büyük amcanın evine tekrar gitmiş Narin. Nereden biliyoruz? Gitmiş çünkü kamera kaydı var. Aynı zamanda da zaten amcaya soruluyor, evet geldi diyor. Sonra oradan çıkıyor bir saat sonra. Bakın on yedi elli on sekiz kırk yedi arası yaklaşık bir kırk beş dakika elli dakika var arada. Arkadaşı M ile karşılaşıyor. M'nin adını böyle veriyoruz, inisiyalini. Neden? Çünkü kendisi gibi dokuz yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Bu görüşmede kameraların açısında sadece M var. Yani kaydedilen güvenlik kameralarında sadece bu çocuğu görüyorlar. Karşısında biriyle konuşuyor bu çocuk. İki gün önce pedagog gönderdiler köye. on beşinci gününde Narin kaybolduktan sonra ve bu pedagog dokuz yaşındaki bu M isimli çocuğun sorgusuna katıldı. Pedagoglar eşliğinde bu çocuğa sorular soruldu normal olarak ve çocuk da soruları yanıtladı ve Narin'le olan görüşmesini yeni anlattı. Anlatımına göre bu çocuk Narin'e saat on sekiz kırk yedide oyun oynayalım diyor. Narin ise çok yorgunum, oynamayalım diyor. Çok yorgunum, oynamayalım. Son sözü. Ve oradan ayrılıyor. Devam edelim. on sekiz elli dokuzda, yani bu görüntünün kayda geçirilmesinden on iki dakika sonra şüpheli amca Salim Güran arabasıyla evinin önünden ayrılarak okul tarafına doğru uzaklaşıyor. Ve bundan, e, bir kırk dakika sonra, e, yok otuz dakika sonra Narin ailesi tarafından aranmaya başlanıyor. Evet. Bir dokuz yaşında, sekiz yaşında bir çocuk nasıl bu kadar yorulabilir ya? Ben de, e, çocuk büyüttüm. O çocukları yorulması imkansız yani. Bunlar böyle atom karınca gibi varlıklar yani sekiz yaşında, dokuz yaşında bir çocuk. Haberin kaynağını tekrar gösteriyorum. Hürriyet gazetesi manşeti. Musa Kesler. Kendisi değerli bir gazeteci meslektaşımdır. Ee, Musa özel haberler yapıyor Hürriyet gazetesinde. Yayın yasağı var. Yayın yasağı kaldırılmış değil. Devam ediyor. Hürriyet gazetesinden Musa Kesler'in özel derlediği haberi, e, bulgularını aktardım şimdi size. Şimdi soruyorum size, bu çocuk niye bu kadar yorgun?
on yedinci günündeyiz Narin'in e, kayıp dosyasının. E, dilerim Narin'e bir şekilde ulaşırız. Ama ben de bir sürü başka meslektaşım da bu dosyayı size aktarmaya ve takipçisi olmaya devam ediyoruz. Ee, onu da kayda geçirmiş olayım.